Bu görsel, Ahmet Rasim'in edebi kimliğini ve eserlerinin temelini, eski İstanbul'un mimari dokusuna yerleşmiş sembolik bir ağaç metaforu üzerinden sunar. Görselin nostaljik ve sıcak tonları, yazarın eserlerindeki içten ve gözlemci üslubu yansıtır. Ağacın kökleri ve İstanbul. Ağacın toprağı, eski İstanbul'un Arnavut kaldırımlı sokaklarına ve ahşap evlerine doğru yayılan kökleri, yazarın şehre olan derin bağlılığını ve eserlerini bu şehrin gündelik hayatından beslemesini simgeler. Ağacın gövdesi. Ağacın sağlam ve olgun gövdesinde yer alan Ahmet Rasim ismi, onun Türk edebiyatındaki kalıcı ve saygın yerini vurgular. Ağacın her bir dalı, Ahmet Rasim'in en önemli eserlerine gönderme yapan sembollerle bezelidir. Şehir mektupları. Sol daldaki eski tip sokak lambası ve mühürlü bir mektup, yazarın en ünlü eserlerinden biri olan şehir mektuplarına gönderme yapar. Sokak lambası, yazarın şehri gözlemlediği anları. Mektup ise bu gözlemlerini içten bir dille okuyucuya aktarmasını temsil eder. Fuhşi Atik. Üst dallardan birinde, bir mahalle sahnesinde gölgeler içinde duran bir figürün silüeti, yazarın toplumsal sorunlara cesurca değindiği Fuhşi Atik adlı eserini simgeler. Bu figür, toplumun karanlıkta kalan, görünmeyen yüzlerini ve yazarın gerçekçi gözlem gücünü vurgular. Gülüp ağladıklarım. Üst dallardan birindeki gülen ve ağlayan iki tiyatro maskesi, yazarın hayatın hem neşeli hem de hüzünlü yönlerini ele aldığı Gülüp Ağladıklarım adlı basın hayatına ilişkin anılarına gönderme yapar. Bu semboller, onun kalemindeki mizah ve duyarlılığın dengesini gösterir. Eşkali Zaman, sağ daldan sarkan eski bir cep saati, yazarın dönemin toplumsal hallerini, şehrin gündelik hayatına ait gerçek sahneleri, zamanın ruhunu anlattığı Eşkali Zaman adlı eserini temsil eder. Saatin kadranı, bir dönemin portresini çizme çabasını simgeler. Muharrir Buya, sağ daldaki açık defter ve tüy kalem, yazarın Muharrir Buya adlı eserine gönderme yapar. Bu semboller, onun bir yazar olarak hayatını ve mesleğe olan bağlılığını vurgular. Bu görsel, Ahmet Rasim'in bir gazeteci ve yazar olarak İstanbul'a olan sevgisini, gözlem gücünü ve eserlerinin çok yönlü temasını estetik bir şekilde bir araya getirir.